Evet, bilançosu gelen hisselere bakmaya devam ediyoruz. Acsel soruldu. Bunda videolarını yapmıştım kanalda. Değil mi? Şuralarda falan da o zaman yataydaydı. Biraz daha yatay gitmiş. Sonra patlamış tabii, muhtemel senaryo. Loto hisse dinlendi mi patlıyor. Ama o zaman çok uygun değildi PDD'si. O zaman da yani uygundu ama ucuz değildi diyeyim. Ederindeydi. Ama işte bir güzel bilançolar atılacakmış demek ki. Hisse bir patladı. Sonra da güzel bilançolar geldi. Yani normalde 2 milyon kar eden firma. 30 milyon, 15 milyon, 20 milyon. Yani süper bilançolar. Bir bilanço dağıttı mı öz sermaye karlılığı %90'a çıkar. Yani süper bilançolar. Şimdi bakalım. PDD'si 4. Yani 5 PDD'den fazlası bence mantıklı değil bu hisseye. Şimdi bu hisseyi bana birisi şuralardayken sordu. Dedim ki ben de bak dedim bu hisse zaten yükselmiş, zaten fiyatlanmış. Bunu dedim hiç satmadıysan eğer, madem sen bu hisseyi 16 lirada aldın, 50 lira olunca hala hiçbirini satmadıysan bir kısmını sat. O da bana dedi ki yok dedi daha ucuz daha da yükselecek bilmem ne. Yani 4 aydır yatayda hisse, 3 ay mı kaç ay artık kaç aydır yatayda burada. E şimdi zarar etmiş şimdi. Bu hisse fiyatlanınca 50 lirada Acsel'i satsan, sonra gitsen Mercan Kimya alsan geçen ay. Mercan Kimya'yı şurada alsan. E bir de buradan kar etsen ya. Ama yok, bizim millet hisse değişimi yapamıyor. Yani hisse takası yapabilmek lazım. Yükseleni sat, yataydakini al. Yükseleni sat, yataydakini al. Bunu yapabilsek kazanacağız millet olarak. Neyse, dediğim gibi Acsel bence fiyatlanmış. Artık bana mantıklı gelmiyor. Ha tabii ki zamanla o da yükselir ama bence bekletebilir bir süre daha. Çünkü fiyatlanmış. Acsel tavsiye etmiyorum bu fiyattan. Halka açık piyasa değeri 260 milyon, orta boy bir şirket. Ben 5 PDDD dedim ederine. 4 PD şu an az kalmış. Geçiyoruz. Koç Holding. Bunun bilançosu güzel geldi çünkü. Çünkü Tüpraş falan güzel bilanço açıkladı. Koç Holding bugün zirveleri geçmiş. Aslında Koç Holding uygun. Niye biliyor musunuz? Çünkü bir yıldır aynı fiyatta. Bu yüzden. Koç Holding bence mantıklı. Bu fiyattan alınabilir. Neden? Çünkü zaten bir yıldır aynı fiyatta ve %42 gösterme karlılığı. 3 FK PDD'si 1.11. Yani çok ucuz. Ben hatırlıyorum Koç Holding'i 2 yıl önce. Şimdi bak çarpanlarına bakalım şimdi. Bak gördünüz mü? 2 yıl önce de 1.10 PDD'ydi. E şimdi PDD'si 1.10. Ama öz sermaye karlılığı çok uçtu. Enflasyon çok yüksek. O zaman Koç Holding'in o zaman 60 lira olması lazım en azından. Şu an kaç para? 44 lira. Demek ki ucuz. Koç Holding de bence güzel fırsat. %5'li olabilir portföyde. Buna Şampiyonlar Ligi'ne ekleyebiliriz. Dur bakalım bir. Koç Holding uygun.
Yani 3,5 FK. Dinlenmiş. Dediğim gibi mantıklı. Geçelim. Sahol. %44 öz sermaye karlılığı. Bunun PDD'sine bakalım. 0,72. Bu da çok uygun. Bu da çok uygun. Yani holdingler süper ya. Bu da yükseliyor. Bu da uygun yani. Bu da 1.3 PDD falan olmalı bence. Koç Holding'den daha ucuz. Koç Holding mi Sahol mu? Şu an Sahol daha mantıklı. Çünkü ikisi de çok kar ediyor. Sahol daha ucuz. Ama Koç Holding'in son bilançosu mu çok iyiydi? Dur bakayım, bir merak ettim. Sahol 8.8. Son iki bilanço hemen hemen aynı. Sahol döviz zengini. Bir de Koçhol'e bakalım. 6.15. Yani son bilançoda epey patlama yapmış. Ama Sahol'de döviz zengini şimdi. Şimdi bunu da düşününce bence Sahol daha mantıklı bir tık daha. Ama şimdi diğer bilançolar da böyle geldi. 15, 30, 45, 60. Şimdi bu artar. Yani %100 öz sermaye karlılığı görür müyüz acaba Koç Holding'de? Dur bakalım. Yok, %100 olmuyor. 15, 30, 45, 60 ama kar şey enflasyonda net kar da artacak. Yani %70 öz sermaye karlılığı görebiliriz 1-2 yıl içinde. Koç Holding'de. Bu da 2 PDD ederine yapar. 2-3 PDD olur yani o zaman. Uygun. Hele bir de seçimlerden sonra beklenen olaylar olursa eğer yani yıldız bir hisse olacak o zaman. Şu anda da ucuz. Sahol de ucuz ama biraz iyi gidiyor Sahol. Bir dinlen, şöyle bir yataya girse 1-2 ay o zaman alınabilir. Koç Holding şu anda da uygun. Çünkü mesela Sahol şu doların zirvesi var ya 18 lira. Bak şimdi burada 17'den 24'e bu yine yükselmiş aslında. Koç Holding daha rally yapmamış. Koç Holding o yüzden bu kısa vadede daha gidebilir ama bu da biraz bir yataya girer ama bir de atak yapar. Evet, çok konuştuk. Geçiyoruz. Logo. Logo da endeksten birlikte biraz yükselmiş ama hala zirvelerden aşağıda. Yıllardır değil mi? 2 yıldır aynı fiyatta. Bu da dediğim gibi logoda dinlenmiş hisseler, 2 yıldır aynı fiyatta olan hisseler, kaçırılmayacak fırsat. Logo, Bantaş. Bugün hangisine baktık? Denizcilik, Deva. Kaçırılmayacak fırsatlar. Logo, %50 öz sermaye karlılığı. PDD'si 5.49 ama yazılım hissesi şu anda 12 FK'da. Normalde 17-18 FK'lara çıkıyordu bu. Yani 27 FK'ya çıkmış geçen yıl o zirvelerde tabii ama yani şu anda da ucuz yani yazılım hissesi bir de.
Öz sermaye karlılığı güzel. Bence kaçırmayın. Ha, F12 FK. Evet, çok biraz şey aslında. Normalde de eskiden 10-12 FK oralardan fiyatlanıyormuş genelde. Aslında eskiye baktığımızda biraz fiyatlanmış gibi gözüküyor. Şu hani 26 FK şişikti yani logo için o zaman. Şu an ederine gelmiş gibi gözüküyor ama ya 2 yıldır dinlenmiş yani. Bu da bir patlar. Bir daha bir 26 FK'ya çıkar. 2 yıl bir daha dinlenir. Ben size söyleyeyim. Buradan bunu bir patlatırlar yukarı. Sonra 2 yıl bir daha yataya girer. Tabi bu kadar olmaz da şöyle bir 60'tan girebilir yat. Gerçi şu an 50 liraymış zaten. O zaman çık 80'e. 75'lerden girer yataya. Logo uygun. %2, %5 portföyde olacak bir hisse. Geçelim. VBT yazılım. Bunu da epey videolarını yaptım. Bu da Şampiyonlar Ligi'ndeydi sanırım. Bu da dinlenmeye devam ediyor. Biraz atak yapmış ama çok bir atak yok. 13 FK. Bak bu da uygun. 13 FK uygun. Yani logo 5.5 PDD, bu 4.5 PDD. Tabi logo daha kendini ispatlamış bir firma tabi. Onda etkisiyle ama VBT'nin tahtası daha küçük. Onda bu avantajı var. Halka açık piyasa değeri 200 milyon. Bence bunu da değerlendirin derim. Bu da portföyde olabilir. %2 ile %2'den fazlası bence mantıklı değil. Çünkü FK'sı çok düşük değil. VBT'de uygundur. Son bilanço da iyiymiş. 15 milyon. Ha bu arada logonun son bilançosuna bakmadık ya. Şimdi VBT son 3 bilançoyu bir bilanço daha attı mı öz sermaye karlılığı %60'a çıkar. O da PDD ederi 6 olur, yazılım hissesi çünkü bu. Yani 3 ay içinde %50 potansiyel var. 4.5'tan 6 PDD'ye %50 yaklaşık var potansiyel. Ama dediğim gibi yani %2'den fazlası mantıklı değil bence. Logonun son karına bir bakalım. Logonun son karı 146 milyon, çok iyi. Enflasyon kadar artmamış. Geçen yıl bakıyoruz 2020'nin 06'sında 65'ten 146'ya al yine çarpı 2, yine iyi yani. Tabi bunlar hemen amorti de edilemeyebiliyor ama geçen yılın aynı dönemine göre de %100 artmış yani karlılık. FAVÖK'ü de düzgün. Bence güzel bilanço. Net borç eksi, düzgün yönetilen bir firma. Geçiyoruz. Indes. Bunu geçen sefer beğendiğimi söylemiştim. Bu yazılım kendisi yapmıyor. Bu alsat yapıyor. Distribütör. Bu da uygun olmaya devam ediyor. Bu FK'sı çok uygun. 3.70 FK yani kaçırılmayacak fırsat. Net kar çeyrek 136 milyon iyi. Bence yine iyi bir karlılık. Yıl sonunda epey. Yıl sonunda patlama olabilir ama diğer bilançolar daha sönük olabilir. 136 milyon karlılık iyi. Öz sermaye karlılığı %60.
PDD'si 2. Teknoloji hissesi 4 PDD olur bu karlılığa göre. %100 potansiyel var. %50 iskontolu diyorum ben bu hisseye. 20 lira olur 3 ay 6 ay içinde. Belki bir yıl içinde ama sanmıyorum. Ucuz yani. Bir patladı mı 20 liraya gidecek. Kaçırılmayacak fırsatlardan biri daha. Gitmemiş hisseler. Beğeniyorum indesi de. Halka açık piyasa değeri 1 milyar 200 milyon. Yani o zaman 6-7 PD'de beklemez. 4 PD bence görebiliriz. Büyük bir tahta. Dediğim gibi %50 ucuz. Geçiyoruz. Kafein yazalım. %21 öz sermaye karı biraz düşük açıkçası. PDD'si 2.32 11 FK. Bu da biraz az çok artık logo gibi, VBT gibi hemen hemen hepsinin eşit FK'ları. Ama öz sermaye karı biraz düşük olduğu için bence logo daha mantıklı. Mesela ben olsam logo alırım. Çünkü kafein biraz atak da yaptı diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum. Aa, ama düşmüş bu da bak şimdi. Bak şimdi bu biraz bir yataya girer sonra bir daha atak. Ama bu hemen kalkmaz yani. Çünkü epey bir çakılmış. Satan satmış diyeyim ben size. Yeni bir toplayacak da götürecek de bu 1-2 ay yatay gidebilir açıkçası. Ama 1-2 ayda çok bu enflasyonda ama 1-2 hafta dinlenir en azından. Bu da uygun bence ama logo bence daha mantıklı. Öz sermaye karlılığı daha çok olduğu için. Logo 1 yazılımlarda. VBT 2. Kafein 3. Ha, ARD de vardı ama ARD de güzel. Onu unuttum ben. Onun geçen videosunu yapmıştım bilançodan sonra. Dedim satmayın dedim. Yarın tavan olacak. Tavan olmuş. Ertesi gün bir artı 5 daha yapmış. Neyse bu VBT de ARD de 9 liralara gidecek. Onu anlatmıştım geçen videoda. Geçiyorum çok uzatmamak için. Evet. Bugün hangilerine baktık? Acsel, Koç Holding, Sahol, Logo, VBT, Indes, Kafein bunlara baktık. Kaç dakika olmuş? 12 dakika. Ben bunu editlerimi 10 dakikaya düşürürüm. Yine sorduğunuz, merak ettiğiniz hisseleri yorumlara yazın. Çok aşırı sorulanlara öncelik veriyorum. İzlediğiniz için sağ olun.